Anlamadım ben niye hep 4 numara oluyorum?
Seni 4 numara olarak biz takıma seçtik hadi. Atla oraya. Gelme bizde ulan. En üstte benim abi. Birisi sağ köşeye gitsin. Bir atlasana.
Ben şurayı al.
Marked a location.
Abi burada adam atladı abi, adam atladı.
Hadi.
Çiyamıyor, havadayım. İndim şimdi. Telare buldum oğlum.
Watch out!
Telare buldum ben.
Nerede?
Sağımdaydı en son kaçıyordu ama sağda. Kaçmış mı?
Elimde avokado. Abi siz ölmüyorsunuz, ben gidiyorum.
Eve falan mı pustu lan bu?
Abi Gronus'un tipi mi değişti biz inene kadar? Bir maçta. <laughs>
Ha, ben sizin yanınızdayım.
Bu lavuk bir yerde, burada bir yerde pusu ya.
Güzel.
M4 var.
I got supplies.
Geliyorum.
Alırım.
Ben aldım bile. Hemen serisinden bir çekelim.
Elim. Geliyorum.
Gel gel Ali gel.
Ölmediniz siz.
Ali sen bizim hiç burada öldüğümüzü gördün mü?
Gördüm.
O zaman
Görmüş abi çocuk. Ne diyecek?
Adam ski, adam ski, adam ski.
sen rahat ol.
Adam ski. Aa maskara. Adam sıktı. Mesela. Loot'ta bir şey var mı?
Var var.
2090.
Groza AVM var.
Oo.
I got supplies.
Aman okey.
Bu ikime gel.
Euro çocuğu benim kilimi çalmış ya.
Bana 13 lira para versenize ya.
Kaç para?
Vallahi bulursan sen bana ver.
13. Gel ben sana vereyim.
Gelin gelin bana oynayın, bana oynayın. Bana oynayın.
Peki.
Sana niye? Sen ne yapacaksın?
Lan adamlar var burada. Hızlı hızlı hızlı.
Adam mı var? Öldür o zaman.
Al nereye git?
Hızlı. En az 15 kilo var burada.
Tamam.
Ben buradan gidiyorum.
Yok lan.
İki tane bot var değil mi Soner abi orada?
Fight beni.
Araç geldi lan. Araba adam var.
Help! Please recall me. Help!
Benim Epo,
Oha.
Help!
Oğlum beni ağaç arkası vurdu lan.
Please recall me.
Benim soluna bak bakayım araba var mı?
Epo abi kaç, Epo. Epo abi kaç.
Lan nereden oldu ha?
Awesome.
Ben e-sporcu çocuğuyum.
Çocuğu olma da. E-sporcu çocuğu iyidir. 4 numara senin yaş kaç?
Allah'ım yarabbim ya.
Benim
I'm recalling a teammate.
Evet gençler. Fight döner.
Thanks.
şaka şaka.
Oy maşallah maşallah maşallah.
Ona giriyorum. Senin sesin 3 yaşına
3 dolar.
Oğlum dibimizden arabayı aldı
geliyor.
Vallahi kaçtı adam.
kaçıyor.
Kim abi? Arabayı götürüyorlar.
Oğlum adamı geldiler vurdular.
Adamı götürüyorlar. Abi,
Yanıma doldurayım. Sessiz sakin. Kimse ses yapmasın.
Tamam öldü.
Chris, sen bir dahaki bize müsaade et. Biz seni oyundan atalım. Sus o zaman, sikeceğim şimdi çenenin bağını ya.
Nasıl sen konuşuyorsun?
Tamam çocuğa azarlama. O 10 yaşındaymış. Tamam sus.
Gel, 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 gel.
Bir şey deme çocuğa.
Ben susuyorum, sen konuşuyorsun.
Tamam hadi hızlı. Sen
Tamam.
sus verdin mi?
Bırak sikerim kıyafetini götlerine bak ya.
Ananı götür.
Ben bu kıyafet ölüyorum ben.
Geber amına koyayım.
Oğlum evet.
Ölürsün öldüreceğim.
Help!
Ali 70 Ali.
Demedim.
Adamı baydım ben. Birine baydım. Ali kit ver Ali.
Baydın mı?
Ha kit ver.
Gitme.
Adam. Kayı
Dur. Motorla kullanabiliyorsan
kayı 77 kalsın.
Awesome.
ya burada motor var.
Thanks.
Motor desen var.
Help!
Ay senin çeneni sikeyim çocuk bak kız vallahi diyorum.
Awesome.
Bırak lazım olur o sana bırak.
Bir yer bu. Her bu.
Bir de bu taraftan gidiyor.
Watch out! Watch out!
Benim şuraya girdi.
Görmüyorum.
Nerede?
Awesome. Watch out!
Burada çalı kostümlü var hacı.
Nerede?
Alan arka tarafımızda bak biz çok açıktayız.
Çok korktum.
Marked a location.
Kerim tam şu tepenin arkasında iki kişi var.
Oy. Oy ne baydım lan onu.
Sağ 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 sağ.
Oyna oyna bana.
Ben de kendimi öldüreceğim.
Tamam. Kim çaldı?
Bay bay benim. Bomba, bomba attım.
Help!
Ananı.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Tamam.
Öldü.
Kerim gel Kerim.
Ya oğlum ben nasıl ölüyorum ya?
Ananı yendik.
Pro ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Victory belongs to us.